Merhaba arkadaşlar, ben Koray Türkoğlu. Bugün size işletmemizden, işletmemizdeki ürünlerden ve neden bu işi tercih ettiğimizden bahsedeceğim. FLORAN'S sadece bir çiçek ya da kafe değil, üretim yapan, işi olanağı sağlayan ve çiçekle kahveyi bir araya getiren bir işletmedir. Kendi seramızda ürettiğimiz çiçekleri hediyelik eşyalarla süslüyor, tatlı ve kahveyle de ürünlerimizi zenginleştiriyoruz. Konum olarak Sakarya Kadın Doğum Hastanesi ve çevresini tercih ettik. Bunun sebebi ise merkezi bir konumda bulunması, ayrıyeten Sevgililer Günü, yıl dönümü, hasta ziyareti gibi özel günlerde hızlı ulaşım sağlayabilmemizi istiyoruz. Ayrıca üniversite öğrencilerini iş olanağımıza dahil ederek hem genç enerjiyi arttırıyor hem de üniversite öğrencilerine iş olanağı sağlıyoruz.
Merhaba, ben Ayşe Azbayt. İşletmemizde kahve bölümümüzde yer alan ürünlerimizden kısaca bahsetmek istiyorum. İşletmemizde espresso, americano, latte, Türk kahvesi gibi çeşitli kahveler sunuyoruz. Kahvelerimiz yerel kavurculardan temin ediliyor. Her tür için uygun öğütme ve hazırlık yapıyoruz. Sunumlarımız çiçek detaylı tabaklarla, kişiye özel kartlarla hazırlanıyor. Laktozsuz badem, yulaf sütü gibi alternatifler ve aroma seçenekleriyle kişiselleştirme imkanı da sunuyoruz.
Merhaba, ben hicran Arslan. FLORAN'S'ın işletme müdürüyüm. Size işletmemizin bitki ve çiçek yetiştiriciliği bölümünden bahsedeceğim. Çiçek ve bitkilerimiz popüler çiçekler, aromatik bitkiler, mevsimsel çiçekler ve yeşil bitkiler olarak dört ana başlıkta toplanmaktadır. Biz burada çiçek ve bitkilerimizi kendi seramızda yetiştirmekteyiz. Tohum, toprak, besin ürünlerimiz başta kaliteli olmak üzere organik ürünler olarak kullanmayı amaçlıyoruz. İşletmemizin sera kısmında üniversitelerden gelen öğrencilere eğitim, staj imkanı sunulmaktadır. Müşterilerimize çiçeklerin muhteşem görselleri ve enfes kokularıyla görsel bir şölen sunmayı amaçlıyoruz. Müşterilerimiz almak istedikleri çiçekleri istedikleri konseptte alabilirler. Ayrıca haftalık kampanyalarımız bulunmaktadır.
Merhaba, ben Berfin Er. Hizmet sunma aşamalarından bahsedeceğim. Hediyelik ürünler. Bu projede hem doğal hem de estetik hediyelik ürünler sunmak istedik. Seramızda yetiştirdiğimiz bazı bitkilerden e, minik aranjmanlar ve kokulu taşlar gibi hediyeler hazırlıyoruz. Her kutuyu özel günlerine göre hazırlıyoruz. Çikolatalı ürünler, el yapımı çikolatalı ürünler sunuyoruz. Özellikle kahvenin yanında sunulan çiçekli çikolatalar bayağı ilgi çekiyor. E, çikolatalarımızın ambalajlarında çiçekler ve içlerinde küçük sürprizler bulunmaktadır. Aroma olarak ise bitterli, sütlü ve çeşitli seçenekler mevcut. Tedarikçilerimiz kimlerdir? Bitki ve çiçek ihtiyaçlarımızı Yalova ve çevresindeki seralardan alıyoruz. Defter, kart, e, sabun gibi el yapımı ürünleri ise Sakarya'daki kadın girişimcilerden e, alıyoruz. Kişiye özel kupa ve baskıları ise yerel baskı atölyeleriyle işbirliği içinde alıyoruz. Ürünlerimizden farkınız nelerdir? Bizim ürünlerimiz sıradan değil, hem doğal hem de estetik ürünler sunuyoruz. Estetik açıdan güçlü bir sunumumuz var. Doğa dostu malzemeler kullanmamız ve kadın emeği desteklememiz bizi farklı kılıyor.
Hepinize merhaba, ben Kevser Keskin. Size hedef kitle ve pazar bölümünü açıklayacağım. İlk sorumuz, işletmenize üretilen, sunulan ürün veya hizmeti kimlerin satın almasını bekliyorsunuz? İşletmemizin hedef kitlesi üniversite öğrencileri, hastane personeli, hastalar ve yakınlarıdır. Kahve ve içecek hizmetiyle yoğun tempodan uzaklaşmak, çalışmak veya sevdiklerine jest yapmak isteyen herkese hitap ediyoruz. Özellikle hastane kokusundan rahatsız olanlar ya da keyifli bir ortam arayan öğrenciler bizim öncelikli müşterilerimizdir. Satışları arttırmak için hangi çalışmaları yürütüyorsunuz? Çalışan kadromuzu öğrencilerden oluşturarak hem onlara destek oluyor hem de doğal yollardan reklam ve tanıtım yapıyoruz. Ayrıca uygun fiyatlar, kampanyalar ve sürpriz ikramlarla işletmemizi sadece özel günlerde değil, her zaman uğrayabilecekleri bir mekan haline getirmeyi hedefliyoruz.
İyi günler. Ben Kaan Akpınar. FLORAN'S Kafe'nin temsili yetkili yöneticisi ve yatırımcısıyım. Size çiçek kokulu kafemiz Florence'ın ürün hizmet sunumu için gerekli makine, ekipman ile personel hakkında bilgi vereceğim. Kafe kısmımızda profesyonel tam otomatik bir espresso makinesi, değirmen, filtre makinesi, buz makinesi, çay makinesi, soğuk teşhir ünitesi, tezgah altı soğutucu dolap, bulaşık makinesi, mikrodalga fırın, buzdolabı gibi elektronik cihazların yanında çay kahve organizasyon standı, posa çekmecesi, tamper tamper matı, kokteyl seti gibi yardımcı ürünler bulunacaktır. Kafe kısmında en az iki yıllık meslek tecrübesi bulunan barista unvanlı personelle istekli öğrencilerden oluşan personelde istihdam etmek düşüncesindeyiz. Sera kısmına geçildiğinde ise iki yüz metrekarelik her türlü iklim şartına göre donatılmış seramızda otomatik sulama ve filtreleme sistemi, gübre tankları ile saksı, viyol, ilaçlama ekipmanları, termometre, higrometre, pH kontrol ekipmanları bulunacaktır. Sera kısmında botanik hususunda profesyonel bir çalışan ile bu konuda ilgili ve hevesli üniversite öğrencilerine de iş imkanı tanımak istiyoruz.
Benim ismim Marat Amırbayev. Firmamızda Hicran Arslan kafede fiilen çalışacak. Personel ödemeleri, siparişler ve teslimatlar gibi işlemlerden sorumlu olup kardan yüzde on beş pay alacaktır. Kaan Akpınar hem hukuki konularda firmayı temsil edecek hem de kafe kısmında aktif görev alacaktır. O da kardan yüzde on beş pay alacaktır. Sera kısmında Genel Müdür Ayşe Abdülaziz Kalkan üretim, fiyatlandırma ve personel yönetimi gibi işlerle ilgilenecek. Yüzde on beş pay alacaktır. Kevser Keskin ise Ayşe Hanım'a yardımcı olacak. Pazarlama ve markalaşma alanında çalışacak ve firma gelirine katkı sağlayacaktır. O da yüzde on beş pay alacaktır.
Merhabalar, ben Azel Gül. Maliyet yapısından bahsedeceğim. İlk olarak genel ve işletme giderlerimiz var. Bunlar kira, elektrik, su, e, personel maaşları, dekorasyon, reklam, çiçek alımları, ambalaj ve personel eğitimidir. Ekipman tarafında ise espresso makinesi, kahve öğütücü, buz ve çay makinesi, teşhir dolapları gibi birçok ürün bulunuyor. Mobilya dekorasyon için de üç yüz bin T L'lik bir bütçe belirledik. E, bir de kendi seramızı kuruyoruz. Seranın maliyeti de yaklaşık beş yüz bin T L, çalışan gideri ise yüz yirmi bin T L. Tüm bu gider başlıklarını topladığımızda toplam maliyetimiz bir milyon beş yüz doksan altı bin T L olmuştur.
Merhabalar, ben Emine Tutçi. İş planımızın beş nokta iki maddesi bana aitti. Kısaca özetleyecek olursam, işletmenin başlangıç maliyetinin ne kadarının kendi tasarruflarından karşılandığı açıklanmaktadır.
Merhabalar, ben Alyanur Hatipoğulları. Bugün size kalan borçlarımızdan ve bu borçların kaynağından bahsedeceğim. Toplamda bir milyon altı yüz bin liralık yatırım planlaması ile yola çıktık. Ve, e, bu kapsamda beş yüz bin liranın öz sermaye ile karşılanmış olmasını, üç yüz altmış bin liranın, e, KOSGEB destek başvurusu yapılmasını, iki yüz ila üç yüz bin lira aralığında banka kredisi kullanılması gerektiğini planlamış bulunmaktayız. dört yüz bin lira ise ortaklar arası borç ve ailevi desteklerle temin edilecektir. Bu dağılıma göre işletmenin kurulumu için gereken yaklaşık bir milyon altı yüz bin liranın tamamı için finansal hesaplama yapılmıştır. Ancak öz kaynak dışındaki kısım olan yaklaşık yedi yüz bin lira doğrudan borç ve destek niteliğinde olduğundan bu tutar işletmenin kısa ve orta vadeli ödeme takvimi içerisinde değerlendirilmelidir. Teşekkürler.